Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinden tekrar merhabalar. Saat on beşte Meclis Genel Kurulu toplanacak. Tam kırk sekiz gündür çalışmalara ara verilmişti salgın süreci sebebiyle. Şimdi yeniden meclis yoğun bir tempoya girecek ve Temmuz ayının ortalarına kadar çalışacak. Ardından yine bir değişiklik olmazsa mesaisine yaz boyunca ara verecek ta ki Ekim ayına kadar. Peki bu bir buçuk ay çok yoğun bir tempo bekliyor meclisi. Neler olacak mecliste? Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı M H P Grup Başkan Vekili Levent Bülbül'le konuşacağız. Hoş geldiniz C N N Türkiye.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, salgın nedeniyle bir ara verilmişti ama kontrollü sosyal hayat, Sayın Sağlık Bakanı sürekli bunun altını çiziyor. Önce şunu sorayım, M H P grubu olarak bu kontrollü sosyal hayata ilişkin milletvekillerini uyardınız mı? Nasıl bir çalışma temposu içinde göreceğiz sizi?
Ee, tabii meclis çalışırken, on altı Nisan'a kadar çalışırken aslında biz o kontrollü sosyal hayatı mecburen burada e, yasal düzenlemelerin gerekliliği karşısında e, mecliste bir nevi erkenden uygulamaya başladık kontrollü hayat. Çünkü mecliste e, genel kurul salonunda e, oldukça yoğun bir şekilde oturmak zorunda kaldık. Ama ne yaptık? İşte koltuklarımızı birer e, boşluk bırakmak suretiyle e, doldurduk.
Hı hı.
E, sık sık aralar verilerek e, genel kurulun havalandırıldığı bir e, süreç oldu. Komisyon çalışmalarının kısa tutulması, aynı tedbirlerin yürütülmesi söz konusu oldu. Milletvekillerimizden de e, biz altmış beş yaş üstünde olan e, milletvekillerimize, sayın milletvekillerimize işte e, istirahatlerini efendim tavsiye ettik. E, yine e, aynı şekilde e, bu süreçte de, şu an başlayacak yeni e, süreçte de yine mesafe, maske ve e, temizlik kurallarına azami gayret göstererek e, bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sadece M H P olarak e, meclis e, ayağında değil, e, Genel Başkanımızın yayınlamış olduğu itibariyle yayınlamış olduğu genelgede de e, ifade ettiği üzere bütün teşkilatlarımızda, e, il ve ilçe teşkilatlarımızda da aynı şekilde sıkı tedbirlerin alınacağı konusunda e, Genel Başkanımızın talimatlarının olduğunu e, gördük.
Hı hı.
Teşkilatlar olarak da, Milliyetçi Hareket Partisi olarak da bu süreçte e, Sağlık Bakanlığımızın e, almış olduğu tedbirlere, açıklamış oldukları kurallara azami gayret sarf ederek riayet edeceğimizi e, düşünüyorum.
Sayın Bahçeli'nin genelgesini konuşmak isterim sizinle ama önce bir meclis gündemine bakalım.
Tabii.
Ee, bugün e, bekçilerle ilgili bir düzenleme genel kurul gündemine geliyor.
Evet.
Zaten çok önceden meclisin gündemindeydi. E, rekabetin korunması hakkında kanun değişikliği komisyonunda ve üçüncü yargı paketi de çarşamba günü itibariyle Adalet Komisyonu'nda görüşülecek.
Evet.
Bunlar zaten bir önceki dönemden itibaren tartıştığımız ve içeriklerini bildiğimiz başlıklar ama bir de E, gündeme gelmesi beklenen, yeni yeni çalışma yapılmaya başlanan başlıklar var ki bunların da fitilini bir miktar yine e, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ateşledi.
Evet.
Siyasi partiler ve seçim kanunu gibi. Efendim şunu merak ediyorum. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamını da mümkün kılacak bazı reformların yapılması gerekiyor dedi Sayın Bahçeli.
Evet.
E, bu sözleri muhalefet cephesinde de çok tartışıldı. Peki ne anlama geliyordu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamını sağlayacak reformlar?
Bu aslında Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği husus bizim süre gelen bütün çalışmalarımızda, bütün faaliyetlerimizde aslında dile getirdiğimiz bir husus. Nedir? Bunu iki kelimeyle işte Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminin kurum ve kurallarıyla yerleşik hale gelmesi meselesi. Kurum ve kurallarıyla.
Yani uyum düzenlemeleri aslında.
Şimdi tamamlayıcı düzenlemeler.
Hı hı.
Hiçbir şeyde, hiçbir yapıda ilk uygulamaya konulduğu anda mükemmeldir diyemezsiniz. Mükemmele doğru bir gidiş vardır. E, Bu dolayısıyla e, Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi de demokrasi, demokratik hayatımızın e, üçüncü fazı olarak değerlendirdiğimiz bu Cumhur, Cumhurbaşkanlığı hükümet yönetim sisteminin e, kurum ve kurallarıyla doğru bir şekilde yerleşik hale gelmesi son derece önemli. Yani e, meclis iç tüzüğünde diyelim ki uyum konusunda atılmamış bir adım. Yani işte e, süreç içerisinde yaşananlara bir bakalım da ona göre en doğru atam, adımı atalım diye beklediğimiz bazı şeyler vardı. E şimdi iki yıl geçti üzerinden bunlarla ilgili olarak atılacak adımlar az çok belirdi, kendini gösterdi.
Hı hı.
Şimdi bunlarla alakalı da tedbirlerimizi alalım ki basit bir e, iç tüzük maddesi üzerinden yaşanacak bir e, aksaklık sanki bir sistemde araz varmış gibi, sistemin kendisi e, ayıplıymış gibi bir görüntüye sebep olmasın. Sisteme yönelik haksız eleştirilere bundan dolayı muhatap olmamak gerekir diye e, düşündüğümüzü ifade ettik. Bunları zaten söylüyoruz. Bütçe sürecinde de bunları dile getirdik. İhtiyaç olan hususları. Dokunulmazlıklara değindi Sayın Genel Başkanımız bu altı madde içerisinde. E, mevcut fezlekeler var bekleyen. Bunların içerisinde teröre destek olduğu, e, propagandası içerisinde yardım yataklık yaptığı ifade edilen birçok fezlekenin dosyanın olduğunu görüyoruz. E, buna dair de bir takım adımların atılması Türkiye'nin bu güvenlik anlamında vermiş olduğu mücadelede de e, toplumumuzda gerçekten e, topyekün bir mücadelenin edildiği, hiçbir e, efendim kaçağın olmayacağı şekilde e, ciddiyetle meselenin sürdürüldüğü konusundaki kanaatin güçlenmesine vesile olacak. E yine aynı şekilde e, seçim ve siyasi partiler kanunu meselesi bugünün meselesi değil. Dünden bugüne düşünülen, konuşulan hususlar var. Bunların tartışılarak burada e, demokrasimizi e, kökleştirecek, e, sağlamlaştıracak ve yönetim sistemimizi de e, daha iyi bir şekilde e, işlemesini sağlayacak tamamlayıcı e, düzenlemelerin yapılması bu noktada önem arz etmektedir.
Peki orada M H P'nin tam olarak e, kastettiği ve önerdiği nedir? Bu çok merak ediliyor. Yani sadece milletvekili transferine dönük düzenleme mi?
Şimdi işte, işte tam oraya gelecektim. Bakın e, bu mesele kamuoyunda yanlış tartışılıyor. Milliyetçi Hareket Partisi e, milletvekili transferleri ve özellikle tırnak içerisinde şurada iki tane parti kuruldu. İşte bunlara yönelik işte e, Sayın Kılıçdaroğlu bir şeyler ifade etti. on beş parti, on beş milletvekili size de göndereyim dedi. Bir salma yaptı. Bunlara dair bir tedbir üretiyoruz. Bunlara karşı bir defansif bir önlem alınıyor gibi bir algının ortaya çıkması son derece haksız. Böyle bir ortam da yok, böyle bir zemin de yok, böyle bir ihtiyaç da yok. Bu manada değil bu e, tedbirler. Fakat e, demokratik hayatımız içerisinde e, Türkiye'de bugün ikinci parti durumunda olan bir siyasi partinin tırnak içerisinde demokrasi, demokrasinin e, hizmet babında tırnak içerisinde hizmet ediyormuşçasına hareket edip aslında demokrasiyi yerle bir edebilecek, e, seçmenin iradesini tamamen yok sayacak. Niye? Seçmen çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olsun diye seçmiş bu kişileri. Bu bir süreliğine bir yerlere devren kiralık gönderilecek falan bir meta muamelesi yapılması e, hem milletvekillerinin şahsında çok büyük bir e, hakaret hem de seçmene karşı çok e, yanlış bir tutum.
Peki M H P'nin şöyle bir,
Dolayısıyla burada biz bunun transferler özelinde tartışılmasına karşıyız. Genel Başkanımızın bahsettiği altı madde e, doğru bir şekilde değerlendirildiğinde, bunlar e, bütün halinde değerlendirildiğinde, tamamıyla birlikte e, göz önüne alındığında o zaman demokrasimize ve sistemimize katkı sağlar. Yoksa e, sadece biz oturalım milletvekili transferini engelleyecek. Bunun bu böyle bir muradımız yok bizim.
yani anladığımız daha kapsamlı bir düzenleme için çalışılacak.
Genel Başkanımızın hiçbir açıklaması böyle değildi.
Hı hı. Peki şunu da merak ediyoruz çünkü basına da yansıyor. Mesela M H P bu milletvekili transferi konusunda işte partisinden istifadenin bir yıl süreyle bağımsız kalması veya seçime bir yıl kara, kala partisinden ayrılamaması gibi önerileri var mı somut olarak?
Bunlar, bunlar kamuoyunda herkese konuşulan hususlar.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman e, işte bir C H P milletvekilinin iki bin on beş yılında bu konuda bir kanun teklifi verdiğini de görüyorsunuz. E, fakat ne yazık ki o C H P milletvekili yirmi beşinci dönemde milletvekili olmuş, yirmi altıncı dönemde listeye alınmamış. Acaba bu kanun teklifinin etkisi olmuş mudur? Onu da bilemiyorum. E, Devrim Kök isminde yanlış hatırlamıyorsam bir milletvekili, C H P milletvekili. E, onlar da vermiş. Bu noktada e, ahlaken alınabilecek e, yanlış görüntüleri, bu e, tartışmaları gündeme getirecek e, meseleleri engellemek için e, konuşulacak şeyler vardır. Bu da konuşulanlardan bir kısmıdır. E, bunu diğer siyasi partiler dile getirir gibi bizim içimizde de bunları düşünenler, e, bu konuda çalışmalar söz konusu olabilir. Bunlar konuşulur. Bu siyasi etik e, kavramı içerisinde de bunlar e, değerlendirilebilir. E, bu hususta Adalet ve Kalkınma Partisi de bir e, çalışma içerisinde. Bizler de bir çalışma içerisindeyiz. Ama içinde olduğumuz çalışma milletvekili transferinin engellenmesi çalışması değil.
Veya sadece ona indirgenecek, ondan ibaret sayılacak bir şey. Onun çok fevkinde, çok üstünde e, yapısal, efendim söyleyeyim, Türkiye'nin demokrasisine katkı sağlayacak düzenlemelerdir bunlar.
Peki bu noktada şu da merak ediliyor. M H P'nin baraj konusundaki görüşü nedir? Seçim sistemine ilişkin dar veya daraltılmış bölgeye sıcak bakar mı?
Baraj konusunda bir yüzde, e, rakamsal e, bir yüzde açıklaması yapmadık. Fakat bunların konuşulabileceğini, değerlendirilebileceğini ve bu konu üzerinde bir uzlaşma temin edilebileceğini düşünüyoruz biz. E, baraj noktasında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de e, bu noktada ne düşündüğü önemli. Bizler e, birlikte e, Cumhur İttifakı olarak bu hususta değerlendirmelerimizi yaparız. E, gerekirse bu noktada kamuoyuyla paylaşırız. Siyasi partiler ve seçim kanununda e, görüşülmesi düşünülecek başka e, hususlar da mutlaka olabilir. Ama şu an itibariyle meseleler daha e, ham haldeyken e, kamuoyunda tartışmaya açmak e, bu içeride yürüyen istişare sürecine de e, olumlu katkı sağlamaz. O noktada bir e, hassasiyet göstermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Biraz da zaman alacak öyle görünüyor.
Bunlar e, bugün meclis açılıyor, çarşamba günü gündeme gelsin diye yapılan e, faaliyetler değil bunlar.
Hı hı.
Bunlar e, belli bir takvim içerisinde kimisini öne alırsınız, öncelikli olarak tedbir, kimisini işte efendim yeni dönemde olur, e, bir e, zaman içerisinde değerlendirilir. Burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, değerlendirmesi, öncelikleri e, ve bu noktadaki tercihleri de kuşkusuz e, önemlidir. Milliyetçi Hareket Partisi nihayetinde bugün e, kırk dokuz milletvekiline sahip bir e, siyasi partidir. Fakat Cumhur İttifakı'nın da bir e, tarafıdır.
Hı hı.
E, bu hassasiyetler ve bu nezaket içerisinde biz de bu çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz.
Şimdi Sayın Bahçeli'nin dünkü genelgesinde, teşkilata dönük genelgede sosyal medyaya da dikkat çekmesi gözümüzden kaçmadı açıkçası ve bu konuda da bir artık düzenleme yapılması mecburidir dedi. Acaba M H P'nin kendi içerisinde bu alana dönük bir çalışması var mı, başladı mı? Şunu da hatırlatmak isterim. Ee, Kırklareli Milletvekili Halil Öztürk Nisan ayı, pardon evet Kırıkkale.
Kırıkkale.
Nisan ayı sonunda bu sahte hesapların engellenmesine dönük, T C kimlik numarasıyla oralara girilmesine dönük bir kanun teklifi vermiş idi. Bu kanun teklifi üzerinden mi konuyu tartışmaya açıyorsunuz yoksa ayrı bir düzenleme midir? Nedir Sayın Bahçeli'nin kastettiği?
Şimdi e, Sayın Öztürk'ün vermiş olduğu, milletvekilimizin, Kırıkkale milletvekilimizin vermiş olduğu e, kanun teklifi önemli bir teklifti. Yani e, bu sahtelikten sosyal medyanın kurtulması lazım. Kim ne düşünüyorsa, ne söylüyorsa gerçek kendi ismi üzerinden e, bu mecrada düşüncelerini ifade etsin. Bunları engelleme, bunları sınırlama gibi bir gayret içerisinde değiliz biz. Fakat e, sadece Türkiye'nin meselesi değil, dünyada da bu konuda özellikle Batı demokrasilerinde, Batılı ülkelerde de bu konuda tedbirlerin, yeni Fransa'da bu konuda bir yasal düzenleme yapıldı. Çok ciddi cezaların e, bu noktada söz konusu olduğunu görüyoruz. E, sosyal medya hesapları üzerinden itibar suikastlerinin yapıldığını, efendime söyleyeyim bir yalan propaganda, çarpıtma e, üzerinden e, belli bir takım hedefler doğrultusunda ciddi manipülasyonların yürütüldüğünü görüyoruz. E, bunlarla alakalı olarak da e, e, insanlar doğru nedir, algı nedir, yalan haber nedir, doğru haber nedir? Yani bir basın yayın kuruluşu kadar teyit imkanına sahip değildir ki vatandaşımız. E, vatandaş burada kurban ediliyor. Şimdi adam gerçeği bilse hiç öyle davranmayacak, hiç öyle yorum yapmayacak insanlar duyduğu manipülatif bir e, haber üzerinden veya bir yalan haber üzerinden bambaşka mecralara kayıyor. Buna engel olmak lazım. İnsanlarımız istismar ediliyor, suistimal ediliyor ve kullanılıyorlar. E bunu bu yalan hesaplar, sahte hesaplar, fake hesaplar üzerinden yürütülmesini engellemek gerekir. Bu son derece doğrudur ve son derece demokratiktir. Buna karşı çıkanları da anlamak mümkün değildir. Genel Başkanımız dün olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi bu tarz algı çalışmalarından, yalan ve çarpıtma haberlerinden belki Türkiye'de en fazla etkilenen e, partilerden bir tanesidir. Yine aynı şekilde Türkiye dünyadaki ülkeler içerisinde bu yalan ve çarpıtma haberler üzerinden en fazla zarar gören ülkelerden bir tanesidir. Dolayısıyla bununla ilgili olarak bir tedbirin alınması artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Sayın Öztürk'ün, e, milletvekilimiz Sayın Öztürk'ün vermiş olduğu kanun teklifi de son derece kıymetlidir. Bunun üzerinde e, bir değerlendirme yapılmasında da biz fayda görüyoruz. Daha başka hususlar varsa sosyal medya ile ilgili e, şumulu açısından onların da tartışılması tabii ki mümkündür. Ama bu çalışma o anlamda sahte hesaplarla ilgili olarak önemli bir çalışmadır diye ifade edebilirim.
Şimdi Sayın Bülbül, verilen bu arada bu kırk sekiz günlük sürede siyasette memleket masası, darbe ve erken seçim başlıklarında e, çok fazla tartışma yaşandı. E, ben biraz erken seçim meselesinde yoğunlaşmak isterim. Çünkü e, az önce Özlem Zengin, AK Parti Grup Başkan Vekili yayın konuğumuzdu. Onunla da bunu konuştuk. E, gerek iktidar cephesinden gerek muhalefet cephesinden seçim talep etmiyoruz, seçim gibi bir e, düşüncemiz yok e, gibi bir takım açıklamalar gelse de Türkiye'nin gündeminden bu erken seçim tartışması düşmüyor. Dün de yine Sayın Bahçeli genelgede e, erken seçim söylemi için ayıplı bir tuzak, tezgah dedi. E, bu tuzak kim tarafından kime kuruluyor, tezgah nedir burada, neyi kastediyor?
Şimdi çok ilginç bir şey oluyor. Cumhur İttifakı tarafının erken seçimin E'sini ağzına aldığı yok. Böyle bir iklim yok, böyle bir zemin yok. Muhalefet de diyor ki biz kardeşim biz bahsetmiyoruz. E, anlamadım da bu duman nereden çıkıyor? Bunu bir görmemiz lazım. Bunu bir tespit, teşhis etmemiz lazım. Burada bu kurnazlığa kaçmamak gerekiyor. Ne yapılıyor? Efendim biz istemiyoruz ama bunlar hazırlanıyorlar. Yani Cumhur İttifakı tarafı baskın bir seçime hazırlanıyor. Hayır, mesele o değil. Şimdi onların erken seçim istiyoruz demesi mümkün değil. Millet seçimden şu an yorgun düşmüş durumda. Ve Türkiye bir salgın hastalıkla mücadele ederken, çok ciddi bir dünya çapında küresel bir hastalıkla mücadele ederken Türkiye, ekonomimizde alınması gereken tedbirler, güvenlikle alakalı, bölgemizde dış politikayla alakalı birçok mesele gündemdeyken bugün erken seçimi tartıştırmak bunlarla alakalı Türkiye'nin özellikle her şeyin dondurulduğu bir süreçten sonra yeni normale geçilirken Türkiye'nin tökezlemesini, E, efendime söyleyeyim Türkiye'nin bu konulara gereken hızda e, efendime söyleyeyim çözüm üretememesini temin etmek, Türkiye'yi yavaşlatmak gayesini güden bir çalışmadır bu. Erken seçim, darbe ve memleket masası teklifleri aynı kazanda pişmiş bir yemektir. Bunları birbirinden ayırmamak gerekir. Onların hepsi birbirinden farklı söylemler gibi algılansa da, farklı kişiler tarafından dile getirilmiş olsa da bunlar aynı programın parçasıdır. Şimdi bir yerde kalkıp ya seçimle veya seçimsiz başka bir şekilde diyeceksiniz. Öbür taraftan ya baskın seçime hazırlanıyorlar diyeceksiniz. Genel Başkan Kılıçdaroğlu çıkacak C H P adına diyecek ki kardeşim böyle bir şey yok, böyle bir iklim yok, seçim de yok, darbe söylemi öyle bir şeyin ihtimali de yok Türkiye'de diyecek. Ama o onu söylerken kendi yetkili il başkanları, grup başkan vekilleri bunları ifade edecek. Genel başkanlarının en ufak bir uyarısı olmayacak onlara. Onlara dair sessiz kalacak. O zaman siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu milletin kafasını bulandırmaya mı çalışıyorsunuz? Veya Türkiye'de erken seçimde olmuyor. İşte seçimler iki bin yirmi üç tarihinde, o tarihe kadar bir şey olmazsa Türkiye'de acaba başka yollarla bir şey deneyebilir miyiz noktasında kafalarda bir şeyleri mi yeşertmeye çalışıyorsunuz siz? Bunların samimiyetle bağdaşır bir tarafı yoktur. Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi kirli bir oyun ve ayıplı bir tezgahtır bu. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanımızın yap, ver, e, yayınlamış olduğu genelge bu tartışmaların devamı değil, bu tartışmaların artık tamamen sönmesi üzerine verilmiş bir genelge. Bizim öyle bir gündemimiz yok. Türkiye'nin yapacağı çok iş var. Daha şimdi ifade ettim. Cumhurbaşkanı yönetim sisteminin kökleşmesi, kurumsallaşması, kurallarıyla yerleşik hale gelmesinden bahsediyoruz. Şimdi bir parti devamlı bunu dile getirecek ve aynı zamanda da bir baskın seçim kurgusu içerisinde olacak.
Aslında önemli bir noktaya temas ettiniz. Tartışmalara son noktayı koyma amaçlıydı dediniz. Çünkü şunu da hatırlatalım izleyicilerimize. Muhalefet genel olarak Sayın Devlet Bahçeli bir seçim istemezse şu an ufukta seçim yok söylemini kullanıyordu. Peki bunu nasıl yorumlarsınız? Niye seçim çağrısının Bahçeli'den gelmesi yönünde bir beklenti vardı muhalefet?
Yani geçmiş son seçimle alakalı olarak yirmi dört Haziran seçimleriyle alakalı olarak Genel Başkanımızın bir değerlendirmesi olmuştu. Fakat o zaman Türkiye'nin şartlarıyla bugün Türkiye'nin şartları bir değil. Ee, şu an itibariyle Covid süreciyle son derece başarılı bir mücadele içerisinde olan bir e, devlet yönetimini görüyoruz. Yine aynı şekilde vatandaşımızın ekonomik manada yaşadığı veya yaşayacağı sıkıntılara derman olacağını düşündüğümüz devletin bugün hiçbir kesintiye uğramadan bu faaliyetler üzerine yoğunlaşması gerektiğini ifade ediyoruz ve bunu görüyoruz. Yine aynı şekilde dış politikada, Libya'da, efendime söyleyeyim Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta e, belli bu salgın süreci nedeniyle bir şeyler donmuştu biliyorsunuz. E şimdi bunlar yine e, çözülecek. E, Ege'de, efendime söyleyeyim bölgemizde ve dünyada birçok gelişmeyi e, takip ediyoruz. Bugün Amerika'da yaşanan hadiseler kimsenin bigane kalabileceği meseleler değil.
Yani bugüne kadar başka ülkelerin içerisinde ateş düşüren Amerika şu an kendi içerisinde düşen ateşle mücadele ediyor. Yani bunu kendileri ne şekilde bunun üstesinden gelecekler? Amerikan seçimleriyle bunun etkisi nedir?
Dünya ekonomisine ve ticaretine etkisi.
Seçim sürecine kadar bu devam edecek mi?
Evet.
Bu düzensizliğin dünya ekonomisine ve dünyadaki diğer siyasal e, krizlere veya sıkıntılara, kriz bölgelerine e, yansıması ne olacak? Bunların hepsini e, görüp bunlarla Türkiye'nin çok ciddi bir mücadele vermesi gereken bir dönemdeyiz. Cumhurbaşkanımız görevinde, bakanlarımız görevinde, yasama bugün faaliyetine devam ediyor. Çarklar işliyor. Burada olağanüstü hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu meseleleri şu an itibariyle gündeme getirmek, bu demin bahsettiğim yapılacak işlerle alakalı olarak Türkiye'yi yavaşlatmak, bunları sekteye uğratmaya yönelik bir faaliyet olarak değerlendirilmelidir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.